Tayyip'in en azından şu an için aşağı yukarı %80, %55 falan yine düşünülüyor ama daha aşağı düşebilir. %47'lere aynı normal seçimdeki gibi düşebilir yani. Birinci turda da ikinci turda zaten kesin kazanacaklarını söylüyorlar yani. Bizim tahminimiz de yani aynı.
Senin etkin olacak mı abi? Senin etkin olur mu seçimlere?
Olur. Olur.
Neden olur?
Seçmen bakımından olabilir.
Mesela ne kadar seçmenin var senin sözünü dinleyen?
10 milyon, en azından 10 milyon var.
Bayağı bir etkisi olur bence.
Olur. Çok olur hem de.
Sen Tayyip'i mi destekleyeceksin?
Tabii. Çünkü başka öbürleri biraz şey, zaten öbür tarafı Demirtaş'ı fazla tutmuyorum. Yeni gelen arkadaş da insan şey, Ekmeleddin İhsanoğlu da yeni olduğu için hep bizim seçmenlerimiz aynı düşüncedeler yani. Onun için Tayyip'e verme şeyimiz var yani.
O zaman biz Tayyip garanti kazanır diyebiliriz ya.
Evet.
Şimdi sen de arkasındaysan ben garanti gözüyle bakıyorum.
Tabii. Garanti gözüyle bakıyoruz. Evet, aynen öyle. Garanti kazanır.